Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kadife ipten bebek battaniyesi yapacağız. Harika bir model. Tunus işi şu şekilde. Tığımı da hazırladım. beş numara Tunus işi. Tığ ya da şiş artık ne derseniz. Ben e, küçük bir parçada anlatım yapacağım için kısa te- olanı tercih ettim ama sizler normal otuz beş santimlik e, nedir bu şiş ile ya da misinalı e, Tunus şişiyle yapabilirsiniz modelimizi. Anlatıma geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerle de desteklerseniz çok çok sevinirim diyorum ve hemen anlatıma geçiyorum. Evet, renkli ipimi alıp geldim şöyle. Çok parlak ve açık renkli çıkıyor ama çok güzel bir rengi var ipimin. Şöyle size de göstereyim. Eğer soran olursa bakın şurada renk kodumuz. Tığımın beş numara olduğunu söylemiştim. Zincirimizi çekerek başlayacağız arkadaşlar. Battaniyemiz kaç santim olsun istersek o uzunlukta zincirimizi çekerek başlayalım. seksen santim olabilir, doksan santim, yüz santim olabilir. seksen ila yüz arası diyelim biz buna. Ee, şöyle ki seksen santimlik bir battaniye istiyorsanız seksen beş santim zincirinizi çekin, hazırlayın. Modelinizi kurun üzerine seksen santim geldiği yerden bu kadar zincirimiz mi arttı mesela? Şuradan keseriz, çeker, sıkılarız burayı, fazlasını atarız. Hiç problem değil ama eksik çekmeyin arkadaşlar. Çünkü özellikle kadife ip kullanırken e, kadife ip söküldüğünde yapısı, dokusu bozuluyor, deforme oluyor. Onun için siz fazladan zinciri çekin, modeli kurun. Kalanını kesip atarız, hiç problem değil. Ama eğer ki küçük gelirse tekrar söküldüğünde o ip yani kullanılması çok da hoş olmuyor. Çünkü bozuluyor ip dediğim gibi. seksen santim bir battaniye istiyorsanız seksen beş santim zincirinizi çekin. Rahatça hazırlayın. doksan istiyorsanız doksan beş santim çekin. dört beş santim fazladan zincir çekin, hiç sıkıntı olmaz. Ben şimdi modeli anlatabileceğim kadar şöyle yeterli miktarda zincirimi çekeceğim. Hatta sonunda fazla gelen zinciri nasıl çıkaracağız onu da gösterelim. Yeni başlayan bilmeyen arkadaşlar muhakkak vardır. Şimdi istediğim kadar zinciri çektim, hazırladım. Geriye dönüyorum bakın. Şuradan ilk zincirden geçirdim şişimi, ilmeğimi çıkardım. Bir sonrakinden geçirdim, ilmeğimi çıkardım. Çıkardığım ilmek burada şişimde kalıyor. Sıradaki zincirden geçirdim. Burada bekletiyorum, biriktiriyorum arkadaşlar. Sırasıyla bütün zincirlerimizin arasından bir ilmek çıkaralım ve şişimize ekleyelim.
Bu şekilde birikiyor. Şöyle bir şiş boyu olsun benim modelimde. Yeterli sanırım, değil mi? Bir tane daha alalım. Benim de farz edelim ki şurası fazladan çekmişim. Burada kaldı zincirim. Hemen makasımı alıp geldim. Bakın. Şimdi şuradan en son ilmek çıkardım. Bir yanındaki zincir, bir yanındaki zincir. Şöyle ikinci zincire geçirdim, makasımı kestim. Bu tarafı çekiyorum ve buradan aldım. Şurada kalan ipi çekip burayı sıkılayarak sabitledim. Bakın, direkt buradan başlamışım gibi zincire bu kalan parçayı da atalım. Bu kadar basit. Şimdi modelimize geçelim tekrar. İpimi alıyorum buradan, doladım şişimi. Bir tane ilmek aldım. Doladım. Bir bunu, bir tane sağ taraftan ilmeğimi aldım. Yani şunu da saydığımızda iki ilmek örmüş oluyoruz. Eğer bu ipin devamındaki ilmeği saymazsak şuradan bir tane örmüş oluyoruz. Ne şekilde dile getirirsek getirelim. Burası mühim değil. Bir ya da iki diye söylemek. Sonuç itibariyle bir ipimin ucundaki ilmeği, bir tane de sağdan ilmek. Bir ipin ucundaki ilmeği, bir tane de sağdan ilmek. Bu şekilde sıranın başına kadar bütün ilmeklerimizi çıkaralım. Şiş numarası olarak bu arada beş, altı, yedi kullanabilirsiniz. Eliniz sıkıysa yediye kadar kullanabilirsiniz. Benim elim sıkı değil. Onun için beş numara tercih ettim ben. altı ve yedi numara zaten büyük boy şişim var. O da videoda sıkıntı olduğu için hiç denemedim onları. Şimdi sıra başına kadar geldim. İkinci rengimi alacağım. Burada bir detayı geçtik. Hemen şöyle son ilmeğimi geri çıkarıyorum arkadaşlar. Şuradan bağlayacağım ipimi. Son ilmeğimi ikinci rengimle öreceğim. Şöyle yapalım.
Direkt başlayıp sonra sabitleyebilirsiniz arkadan. Bu şekilde bağlayabilirsiniz. Son ilmeğimi şu şekilde beyaz ipimle ördüm. Bu sayede başlayacağım sıranın başındaki ilmeğimiz beyaz oldu. Şimdi şu şekilde ilmeğimin alt kısmından arasından geçiriyorum. Bir ilmek aldım. Şişime bıraktım. Bir sonraki ilmekten geçirdim. Bir ilmek aldım. Tekrar şişime bıraktım. Sıradakine geldim. Bir ilmek aldım. Tutuyorum burada. Tekrar doladım. Şişime aynı ilmeği bakın son aldığım ilmekten tekrar geçirdim. Bir defa daha çıkardım. Bir kez daha doladım. Aynı ilmekten bir kez daha ilmek çıkardım. üç defa ilmek çıkardım aynı ilmeğin içinden. Şimdi bunu şu şekilde tek ilmeğe düşürüyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Sıradan devam ediyorum. bir, iki, bunları düz örüyorum. üç, dört, beş tane düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmekten yine bir doladım, iki doladım, üç ilmek çıkardım. Bu üç ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum bu şekilde. Devam. beş tane düz, iki, üç, dört ve beş. altıncı ilmekten bir doladım, iki doladım, üç ilmeği çıkardım. Bunu bir ilmeğe düşürdüm. Devam. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağız.
Sıranın sonuna geldiğimde en son ilmeğimi de alıyorum. Aynı şekilde geriye dönelim arkadaşlar. Kadife iple örerken son ilmeği çift tel alma ya da işte geri dönerken en baştaki ilmeği çift çıkarma gibi işlemlere gerek duymuyoruz. Çünkü kadife ip dolgun böyle puf puf bir ip olduğu için zaten kamufle ediyor buradaki görüntüyü ve tek alındığında daha güzel duruyor. Şu şekilde yine bir, iki, bir, iki çıkara çıkara sıra başına gelelim. Son ilmeğim burada. Beyaz ipimi şu tarafa aldım. Alttan beyaz, diğer ikinci rengimi aldım. Kırmızı ipimi ve şu şekilde son ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Sırasıyla yine ilmeklerimizi örelim. beş. Şimdi iki beyazın arasına beş tane ilmek örmüştüm. Burada üçüncüye geldiğimde, yani tam ortadaki ilmeğe geldiğimde bakın şurası buradaki bonibonum. bir, iki, üçüncüye geldim. bir, iki, üçüncüde yine bonibon var. Yani tam orta ilmekteyim şu an. Doladım. İkinciyi aldım, doladım. Üçüncüyü aldım. Ve bu üçünü bir ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Tekrar bakın tam orta, iki bonibonun ortası. bir, iki, üç defa sardım. Bir taneye düşürdüm. Devam ediyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gideceğiz. Sıra sonuna geldim. Yine aynı şekilde bir bunu bir sağdan ilmek ala ala sıra başına döneceğiz arkadaşlar. Bu arada popcornlarımızın Ara boşluğunu, sıklığını isterseniz daha seyrek, isterseniz daha sıkı yapabilirsiniz. Ee, burada tek ayarlamamız gereken nokta arada kalan ilmeklerimizin, ben beş tane düz ilmek yaptım ya, heh, o ilmek sayımızın tek olması. üç olabilir, beş olabilir, yedi olabilir ama tek olması lazım. Çünkü bir sonraki sırada tam aradaki orta kısımdaki e, ilmeğin üzerine getiriyoruz ya popcornumuzu ya da bonibonumuzu, artık ne dersek. Onun için tek sayı olması lazım. Şimdi burada yine son ilmeğe geldim. Bu ipimi bu tarafa alıyorum. Alttan diğer rengimi çıkardım ve son ilmeği bununla ördüm. Alttaki beyazın hizasına gelene kadar devam ediyorum. Buraya geldim. Yine bir, iki, üç. üç defa sardıktan sonra tek ilmeğe düşürdüm ve aynen devam. bir düz, iki düz, üç düz, dört düz, beş düz ördükten sonra yine beyazın hizasına geldik. bir, iki, üç defa doladıktan sonra ilmeğimi teke düşürüp devam ediyorum. Bu şekilde modelimizi ilerleteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ben birazcık büyütüp geleceğim. Bütün olarak görebilmemiz açısından. Sizler de isterseniz seksen santimlik battaniyeyi bütün başlayıp hepsini bir defada aynı bu şekilde çıkabilirsiniz. İsterseniz de mesela bu kadar bu kadar kareler yapıp seksen santimi dörde böleriz, yirmişer santimlik kareler hazırlayıp bir kareyi bu şekilde motifli, bir kareyi sadece beyazdan ya da kırmızıdan yaparak bir motifli kare, bir düz kare, bir motifli kare, bir düz kare şeklinde yana ve yukarıya doğru e, sıralayarak sonrasında dikerek birleştirerek yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben şimdi birazcık modelimi uzatıp geleceğim. Evet, şöyle modelimi büyütüp geldim arkadaşlar. Şöyle önden yandan göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Emin olun şurada daha güzel. Kameraya yansıtamıyorum bu güzelliği. Puf puf o kadar güzel ki. Şöyle sizler de yapınca ne demek istediğimi ancak anlarsınız sanırım.
Evet, bu şekilde anlatımımızı tamamlamış olduk. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomuzu beğenip yorumlarla desteklemeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.